Bu ağaç çukurlarına bu sefer su dolduruyorum tesviye yapmadan önce. Bakalım bu kayaç suyu nasıl emiyor. Pek emecek gibi de durmuyor. Yavaş emeceği kesin de. Bundan böyle bir kazdırıp su doldursak havuz olacak neredeyse. Kenarlardan iyice kayaç belli oldu suyu vurunca. Çukurun derinliği bir metreydi. Genişliği de uzunluğu da bir buçuk metre kadar. Bakalım bu kadar suyu ne kadar sürede çekecek. Süre tutacağım. Yani neredeyse bir ton su koyacağız içine. Bir metreküp su. Bir metreküp suyu ne kadar sürede çektiğini merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Burada biraz fazla toprak attım. Toprak seviyesi şurada belli. yirmi beş otuz santim. Tamam sancak, kapatalım. Evet, kapat yeter. Şimdi süre tutalım. Aralara toprak doldurmadan önce aşağıda foseptik çukur için kazdırdığımız kuyudan tabii yine böyle kayaçlardan çıktı. Bunlardan aralara yaydırıyorum. Çünkü gördüm ki bunlar suyu çok iyi tutuyorlar. Sünger gibi suyu emiyor ve bir yanda da suyu bırakmıyor. Normal bir taş değil zaten. Bundan şimdi aralara yaydırıyorum ama yaydırırken zaten ufalanıyor. Yani kepçe geçtiği zaman üstünden kırılıyor. Duvar diplerine de koydurdum toprak tesviyesine kolaylık olsun, arkaya toprak akmasın diye. Şimdi bu bittiği zaman orada neredeyse iki yıldır bekleyen bir gübre yığınımız var. Yılda bir iki kere karıldı. Ondan da yaydıracağım aralara. Daha sonra toprak tesviyesine başlayacağız. Şimdi aralara bir de bu gübreden dolduruyorum. Yani bu gübre artık iki senedir burada bekliyor. Ara ara karıldı. Tavuklar da zaten sürekli üstündeler. Deneme de yaptım. Yani içi gayet iyi görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok gibi. Bundan da şimdi dolduruyorum araları.
Toprak tesviyesi bitti. yirmi beş kamyona yakın toprak döktürdüm buraya. Toprağımız pomzalı bir toprak. Bulabildiğimiz en yakındaki en uygun toprak buydu. Tabii bu yirmi beş kamyonun bir kısmı da seneye sebze bahçesi yapmak için ayırdım. Bu alana sebze bahçesi yapacağım. Toprak orada bekliyor. Gerisi bu tümsekler vardı bunların etrafında. Bunların tamamen arasını dolduracak şekilde hepsini döktük. Bitti. Kenardan şöyle bir kırk beş elli santimlik bir yükselti oluştu. Evet. Kamyonuna yüz kırk lira verdim. Aslında uygun aldım toprağı. Toprak bol miktarda pomza içeriyor. Bunların tamamı pomza. Suya attığımız zaman üstünde yüzüyor. Tabii kepçe buraları tesviye ederken illaki baskı uyguladı buraya. Şimdi tek yapacağımız bir işlem kaldı. Tekrar bir sürdürmek. Sürdürdükten sonra da artık toprak işlemelerle uğraşmayacağım. Aralarını daimi yeşil alan yapmak istiyorum. Ağaçlara bir metre, bir buçuk metre civarında bir nefes alanı bırakıp geri kalan alanın tamamını yeşil alan yapmayı düşünüyorum. Yer yer tesviyede ufak tefek kusurlar var ama onlar zaten sürdükten sonra düzelecek. Şimdilik çok uğraşmayacağım onlarla. Ama tümseklerimiz tamamen gitti. Artık dümdüz üstü yürünebilir bir alan oldu. Ağaçlara suyu da yirmi beş Ağustos'ta kestim. Bugün on iki Eylül galiba. Ondan sonra da su vermedim ağaçlara. Biraz odunlaşma olsun istiyorum. Hala gelişim var çünkü ağaçlarda. Suyu kesmeme rağmen. Burada ne gösterebiliriz? Evet, e, aşı yeri aşağıda kalan ağaçlar var. Mesela elmaların aşı yeri oldukça alttan yapıldığı için bunlar toprak altında kalmasın diye aşı yerleri böyle boru yerleştirdim, pimaş boru. Bunun amacı oydu. Bazılarında da bizim tesviyemiz alçak kalmış. Yani sırtlar, o ağaç sırtları eşit olmadığı için çukurda kalan ağaçlar vardı. Onları da yine gömmemek için pimaş boru yerleştirdim. Mesela şurada bir ronde var. <clears throat> Bu rondenin sürgünü de biraz aşağıdan ama aşı yerinin üstünden. Bu da aşağıda kalmasın diye yine bir pimaş boru yerleştirdim. Ee, yoksa aşı yeri toprak altında kalıp kök boğazı çürüklüğü yapabilirdi. Evet, birkaçı böyle aşağıda kaldı. Özellikle bu başta cevizlerde bu durum var. Diğerleri eşit olmuş. Onlara da boruya gerek kalmadı. Tamamını yerleştirdim.
Burada da Toroslardan bulduğum bir arıyı getirdim, yerleştirdim. Biraz sonra onunla ilgili de video çekeceğim. Bundan sonraki videoda doğal bal avcılığı ile ilgili olacak muhtemelen. Evet, şöyle tekrar tesviye ettiğimiz alanı bir gösterelim. Bir kamyon yaklaşık sekiz on metreküp toprak alıyor. Dediğim gibi kamyon başına da yüz kırk lira gibi bir fiyat verdik. İşlemi tamamladık. Bahçeyle ilgili son birkaç bir şeyden daha bahsedeyim. Burada kurumuş bir tane eriğimiz vardı. Bunun yerine ve şurada iki tane araya birer tane daha meyve fidanı dikeceğim. Onlarla ilgili videomuz da gelecek. Üzümleri fazla detaylı göstermemiştim. Bir tanesi kurumuştu diye düşündüm ama o da açtı tekrar. Üzümler de fena değiller. Bazıları çok iyi tuttu. Bazıları biraz daha az büyüdü. Şunları da göstereyim. Damlama sulama videosunda bu tutmadı dediğim bir tane vardı. O da tutmuş. Evet. Bu alana seneye yükseltilmiş bir sebze bahçesi yapmak istiyorum ama ya bu iş kolayı, bunu alıp buraya direkt dökmek ve üstüne ekmek. Ama öyle yapmayacağım. Şuradan bir duvar çekeceğim muhtemelen. Bu duvardan sonra buraya sebze yatakları yapacağım. Bu alana sebze yataklarıyla dolduracağım. Damlama sulama hattı zaten orada var. Böyle yapacağım. Yürüdüğüm yerde toprak olmasının bir anlamı yok. Zaten baskıya vuruyor. Şu anda burada sürmek için biraz rampa yaptırdım. Yani traktör rahat sürbe, sürebilsin diye rampa yaptırdım ama bu rampa buradan kalkacak. Şu borunun hemen önünden bir duvar yapacağım buraya. Burası da sebze bahçesi olacak. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.